Sayfa yüz otuz dört. Tabletlerin bilinçli kullanılma, kullanılmasının öğrencilere ve eğitime sunacağı katkılar nelerdir? Evet. Derslere ulaşımı kolaylaştırır. Konuları daha rahat öğrenir. Sayfa yüz otuz beş. Görseldeki bulaşık makinelerinin hangisinin kullanım şekli doğrudur? Hangisinin kullanım şekli doğru değildir? Evet, buradaki ilk görsel doğrudur. Çünkü bulaşık makinesi tamamen dolduktan sonra çalıştırılmış. İkincisi arkadaşlar tamamen dolmadan boş bir şekilde az bir bulaşıkla çalıştırıldığı için arkadaşlar hem su hem elektrik hem deterjan anlamında israfa sebep olmuştur. Sahip olduğunuz teknolojik aletleri aşağıdaki tabloya yazalım. Bunların doğru ve yanlış kullanımına örnekler verelim. Evet, telefon, tablet, bilgisayar ve televizyon yazılabilir. Doğru kullanımı, evet, iletişim amaçlı kullanırsak arkadaşlar sadece ihtiyacımız olduğu zaman ya da acil durumlarda ya da ödev araştırırken kullandığımız zaman sadece arkadaşlar doğrudur. Tabletin doğru kullanımı ise arkadaşlar yine ders çalışmak için olması gerekir. Bilgisayar yine ders ve ödev. Bazen de arkadaşlar eğlence amaçlı kısa ve kontrollü kullanırsak olabilir. Televizyon eğitim programları izlemek, haber almak. Bu ikisi arkadaşlar televizyon için geçerli. Yanlış kullanımı araç kullanırken konuşmak ya da bakmak. Tablet sürekli oyun oynamak. Bilgisayar yine sürekli oyun oynamak.
Televizyonda uzun süre kullanmak yazılabilir. Sayfa yüz otuz altı. Aşağıdaki haberleri okuyunuz ve soruları cevaplandırınız. Günlük hayatta kullandığımız ampulün daha verimli kullanımı için neler yapılabilir yazalım. Gün ışığından faydalanılmalı. Gerekli olmadıktan sonra ampuller kullanılmamalı. Ampulün yerine tasarruflu L E D lambalar kullanılmalı. Haberlerde olduğu gibi günlük hayatımızda televizyonun bilinçli veya bilinçsiz kullanımına verilebilecek örnekler nelerdir? Bilinçli kullanım arkadaşlar, ders ve haber alma. Bilinçsiz kullanımı, uzun süre bakmak, gereksiz programları izlemek. Sayfa yüz otuz yedi. Dijital okuryazarlığın hangi yeterliliklere sahip olduğunu işaretleyelim. Arama motorlarını kullanabilirim, e-posta gönderebilirim, çevrimiçi toplantılara katılabilirim. Genel ağda yer alan bilginin doğruluğunu farklı kaynakları inceleyerek araştırabilirim. Dijital verilere, bilgilere, içeriğe ulaşabilir ve kullanabilirim. Dijital teknolojiyi kullanırken güvenlik tedbirlerini alırım. Dijital teknolojileri vasıtasıyla toplumsal faaliyetlere katılabilirim. Dijital teknolojinin kişisel ve çevresel etkilerini ve kullanımlarının farkındayım. Hepsi işaretledik. Sayfa yüz otuz sekiz. Kare kodlarda verilen kurum ve sivil toplum kuruluşlarının genel ağ sayfalarından birini ziyaret ediniz. Sahip olduğunuz teknoloji ürünlerin bilinçli kullanımına dair edindiğiniz bilgileri yazınız. Burada Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Eğitim Programı yani T B M önerilerine göre teknolojik cihazların bilinçli kullanımı için arkadaşlar e, süre kontrolü olmalı. İçerik yaşa uygun olmalı.
Teknoloji dışında fiziksel aktiviteler yapılmalı. Aileler çocuklarını mutlaka kontrol ederek denetim yapmalı. Sayfa yüz kırk, burada performans görevimiz var. Teknolojinin bilinçli kullanımı. Buradaki teknoloji ürünümüz akıllı telefon. Teknolojik ürünün hatalı kullanım örnekleri: araç kullanırken kullanmak, uzun süre kullanmak, güvenli olmayan sitelere girmek de eklenebilir. Teknolojik ürünün hatalı kullanımının yol açtığı davranışlar. Buradaki araç kullanırken kullanırsa arkadaşlar kazaya sebep olabilir. Göz ve boyun sağlığına zarar verir. Uzun süre kullanmak veri ihlaline sebep olabilir. Aynı zamanda arkadaşlar uzun süre kullanımı e, boş vakit geçirme ve derslerdeki e, başarının düşmesine de sebep olabilir. Teknolojik ürünün bilinçli kullanımı için dikkat edilmesi gereken hususlar: araç başında kullanılmamalı, ekran süresine dikkat edilmeli, güvenli siteler tercih edilmeli. Teknolojik ürüne dair farkındalık oluşturmak için tasarlanacak e, ürünler neler olabilir?
Evet, kamu spotu, yani bilgilendirme kısa filmleri, afişler, bu konuyla ilgili eğitimler, karikatürler, şarkılar olabilir. Sayfa yüz kırk bir. Aşağıdaki teknolojik kullanımı ile ilgili ifadeler verilmiştir. Buna göre bilinçli veya bilinçsiz kullanımı işaretleyelim. Sabah kalkar kalkmaz cep telefonundan gelen bildirimleri kontrol eden Hakan kontrole gereğinden fazla zaman harcıyor. Bilinçsiz kullanım. Sosyal medya paylaşımlarını kontrol yapan Ece, mevcut dostluklarını pekiştirdiği gibi arkadaşlarıyla ilişkilerinin kalitesini de artırmaktadır. Bilinçli kullanım. Bilgisayarda uzun süre vakit geçiren Serdar derslerinde dikkat dağınıklığı yaşadığı için odaklanmakta sorun yaşamaktadır. Bilinçsiz kullanım. Sema'nın ailesi kızlarının uygunsuz içeriklere maruz kalma ihtimaline karşı genel ağda ebeveyn denetim araçlarını kullanmaktadır. Bilinçli kullanım. Fatih sosyal medya hesaplarına baktıktan sonra yaptığı işe dönme süresinin uzadığını ifade eder. Bilinçsiz kullanımı. Derya bilgisayarını oyun oynamak, müzik dinlemek, araştırma ve ödev yapmak gibi amaçlarla kullanmaktadır. Bilinçli kullanım. Tunahan evinin aydınlatmasında düşük maliyet ile yüksek aydınlatma sağlayan led ampuller tercih etmiştir. Bilinçli kullanım. Yakup bilgisayara eğilerek baktığında boynunun ağrıdığını veya çok yorgun hissettiğini söylemiştir. Bilinçsiz kullanım. Adem cep telefonunu az kullanıp ailesiyle daha fazla zaman geçirmeye özen göstermektedir. Bilinçli kullanım. Zeynep gece yatarken cep telefonunun alarmını kurmuş, cep telefonu uçak moduna alarak yatağından uzak bir yere koymuştur. Bilinçli kullanım. Sayfa yüz kırk iki. Aşağıdaki tabloda değerler numaralanarak verilmiştir. Verilen soruları tablodaki numaralarla kullanarak yazalım. Ecem sosyal medya hesaplarının güvenliği için doğum tarihi, sıralı sayılar gibi kolay tahmin edilen şifreler belirlenmemektedir. Ayrıca şifrelerini başkalarıyla paylaşmamaktadır. Evet, burada dört numara mahremiyete dikkat ediyor. Bir de almış olduğu sorumluluk diyebiliriz arkadaşlar. dört üç. Hüseyin led ampullerin düşük maliyette yüksek verimini sağladığı bilgisini babasıyla paylaşmıştır. Bu bilgi üzerine Hüseyin ve babası evlerini aydınlatmasını led ampul yapmaya karar vermiştir. yedi numara tasarruf ve üç numara sorumluluk. Defne seyir halinde telefona bakan otobüs şoförünü seyir halinde cep telefonu ile uğraşmak kazalara ve can kayıplarına yol açabilir. Telefona birkaç saniyelik bir bakış bile büyük risk taşır. Lütfen trafik kurallarına uyunuz. Benim yaşama hakkımı tehlikeye atıyorsunuz diyerek uyarmıştır. Burada altı numara saygı, dokuz numara adalet, iki numara duyarlılıktan bahsedebiliriz. Sayfa yüz kırk üç.
Teknoloji ve sosyal bilimler, teknolojik gelişmelerin toplum hayatına etkileri, teknolojik, teknolojinin olumlu etkilerine örnektir. Tekerleğin icadı ile ulaşım hızlandı. Telefonun icadı ile iletişim hızlandı. Matbaa sayesinde bilginin kalıcılığı ve kitap sayısı arttı arkadaşlar. Teknolojinin olumsuz etkileri bağımlılık yapar. Göz sağlığı ve vücut sağlığını tehdit eder. Ve e, az da olsa arkadaşlar radyasyona sebep olur. Teknolojik ürünlerin bilinçli kullanımına örnek, kontrollü kullanım, süreye dikkat etme, uyurken telefondan uzakta olma. Bilinçli teknoloji kullanımı ile ilgili proje ve uygulamalar, güvenli çocuk yazılmış, medya okuryazarlığı projesi ve güvenli web. Güvenli web. Sayfa yüz kırk dört. Leyla'nın kullandığı teknolojik ürünleri belirleyelim. Bu teknolojik ürünlerin hangi teknolojiye ait olduğunu yazalım. Evet, burada ne var arkadaşlar? Televizyon var. Televizyon, iletişim veya haberleşme. Bilgisayar, yine iletişim. Telefon, iletişim. Fotoğraf makinesi, kültür. Ve burada e, otobüs kartı kullanmış arkadaşlar. Ulaşım kartı, ulaşım, e, Bankacılık işlemlerini çevrimiçi yapmış. Genel ağ ekonomi olarak ifade edebiliriz. iki. Aşağıdakilerden hangisi Leyla'nın kullandığı teknolojik ürünlerin onun sosyal yaşantısına etkilerinden biri değildir? Zamandan tasarruf sağlar. Doğru. Bilgiye ulaşmasını kolaylaştırır. Doğru. Anılarını kalıcı hale getirir. Doğru. Hızlı ve konforlu bir ulaşım gerçekleştirmiştir. Evet, bu sosyal yaşamla ilgili değil. Cevabımız D şıkkı. Sayfa yüz kırk beş. Okulum ve Çevrem projesi kapsamında öğrencilere aşağıdaki becerilerden hangisinin gelişmesi beklenemez? Bilinçli tüketici olurlar, bütçeleri planlarlar, finansal okuryazar olurken arkadaşlar dijital okuryazar olmaz. dört. Okulum ve Çevrem projesi kapsamında tasarruf sağlamak için neler yapılmıştır? Evet, burada çatıya güneş panelleri konulmuştur. Aydınlatmalar sensörlü ya da tasarruflu ampullerle değiştirilmiştir. Lavabo bataryaları fotoselli olmuştur. beş. Okulum ve Çevrem projesi kapsamında yapılan çalışmaların ne gibi faydaları olmuştur? Yazalım. Enerji tüketimini azaltmıştır. Ülke ekonomisine katkı sağlamıştır.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.